Yeni bir videodan herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte farklı bir video çekmeye karar verdim. Bugünkü konuğum Efe. Efe, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, çok teşekkür ederiz. Bugün seninle birlikte X5 Pro deneyimlerini Yeşil Robot'taki takipçilerimize aktaracağız. Öncesinde ne kullanıyordun? X5 Pro'ya neden geçtin? Nasıl oldu? Bir anlatır mısın?
Öncesinde iPhone XS Max kullanıyordum. 2020 Mayıs'ından beri yaklaşık 2,5-3 yıla yaklaştı ve hani gayet memnunum aslında.
Hı hı. Hı hı.
POCO X5 Pro'ya geçme nedenim pil ömrü, 120 Hz ekranı, Flow AMOLED teknolojili gayet güzel 6.67 inçlik güzel bir ekran gövde oranı ile beraber.
Evet.
Güzel bir tasarım, sarı rengi seviyorum. Yani iPhone XS Max'te kulaklık girişi yok.
Hı hı.
Bundan biraz muzdariptim açıkçası. Bunun olması çok iyi oldu. 108 megapiksellik kamerası, çok iyi bir oyun oynuyorum.
Peki oyun oynuyor musun yani günlük hayatta?
Evet.
Mesela hangi oyunları en çok oynuyorsun?
Ya genelde PUBG ve Wild Rift oynuyorum.
Wild Rift.
E, Pub...
Bizim takipçilerimiz de mesela PUBG ve Wild Rift'i çok oynuyor.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar ben böyle yeni bir seri başlatmış bulundum aslında Efe ile birlikte. Takipçilerimize yani sizlerle birlikte burada ofisimizde videolar çekebiliriz. O nedenle sizden böyle farklı yorumlar istiyorum aslında. Bir telefondan ne bekliyorsunuz veya bir telefonu incelemek istiyorsunuz benimle birlikte. Bu tarz bir video çekmek istiyorsunuz. O telefonla ilgili bir yorum yazarsanız ben böyle bir seri başlattım, haberiniz olsun. Şimdi Efe şöyle başlayalım. Tasarım, ekran, işlemci, kamera. Kıyaslamalar da yaptın. X3 Pro ile fotoğraflar da çektin.
Hı hı.
Bana bu telefonun biraz tasarımından bahsetmeni istiyorum. Yani ağır mı, ince mi, günlük hayatta seni nasıl etkiledi? İşte köşeli tasarım güzel mi? Mesela XS Max'te köşeli bir tasarım yoktu. Oval tasarım vardı. Tüm bu detaylara biraz bakalım.
Yani köşeli tasarımdan memnunum açıkçası. Böyle bir telefonun yani daha oval olması yerine köşeli tasarım olmasını tercih ederim. Kamera çıkıntıları hani çok fazla değil. İşte iPhone 14 Pro'lardan falan görüyoruz. Daha dışarı çıkık bir tasarım var. Cebe koyduğunuzda daha kaba duruyor açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Ağırlık olarak 189 gram. Çok hafif, aslında kaba durmayan ince bir telefon sayılabilir.
Hı hı. 7.98 milimlik bir kalınlığı var normal ve 5000 mAh bataryası var.
Hı hı. Evet.
Bu gerçekten iyi bir değer. Zaten X3 Pro'yu takipçilerimiz çok seviyor Efe.
Hı hı.
X5 Pro'yu da sevdiler. PUBG testi de o videonun izlendi. Peki ekran konusundaki deneyimleri nasıldı?
Ya 6.67 inçlik 120 Hz işte Flow AMOLED dedikleri yeni ve modern bir teknoloji aslında. Ben çok memnun kaldım açıkçası. Hem günlük kullanımda hem oyun performansı anlamında gayet akıcı bir deneyim sunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir kesinti yaşatmıyor, kasma donma olmuyor.
Peki gün ışığında parlaklık değeri iyi mi? İkinci sorum da yani günlük hayatta ne yapıyorsun abi telefonla? Bana onu anlatmanı istiyorum.
Ya ben öğrenciyim aslında.
Hı hı.
Çok yani ortalama bir telefon kullanıcısıyım diyebilirim.
Kaç yaşındasın bu arada?
Ben 19 yaşındayım.
19 yaşında genç çıtır bir delikanlı Efe. <laughs> Kendim bu arada şey gibi hissettim. Armağan Çağlayan var ya böyle. Neden X5 Pro'yu kullanıyorsun falan. <laughs> Böyle kendimi bu şekilde hissettim. Neyse. Evet abi anlatıyorsun. 19 yaşındasın.
Evet.
Günlük hayatta neler yapıyorsun telefonla?
Hı hı. Ya ben öğrenciyim, hukuk okuyorum.
Hı hı.
Aslında sürekli işte kanun, işte kitaptır, belgedir vesaire onları okumam gerekiyor.
Hı hı.
Bu telefonun da özelliklerinden biri zaten okuma moduydu. Bunu gayet iyi şekilde kullanıyorum.
Aa, okuma modunu kullanıyorsun.
Evet, kullanıyorum.
Çok iyi abi. Ben bile kullanmıyorum, öyle söyleyeyim. Vallahi helal olsun. Onun dışında bataryası yetiyor mu sana?
Ya bataryası fazlasıyla yetiyor. Yani ya hem zaten 67 wattlık hızlı şarj desteği 46 dakikada şarj ediyor.
Ciddi misin ya?
Ben de bunu bir ölçeyim dedim. Acaba doğru mu verilerle?
Ölçtün mü? Vallahi helal olsun.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle sıkı takipçiler gelmeli bence. Evet.
Ölçtüm, gayet yani 46 dakikayı tam olarak tutturdu. Yani çok çok iyi bir pil ömrü olduğunu söyleyebilirim. Özellikle hani ben bir haftadır telefonu kullanıyorum. Dün 9,5 saat ekran sürem vardı açıkçası.
Hadi ya.
Ayarlarından girip baktım ne kadar kullandım diye. Hani gece şarja taktığımda yani şarjının %24 civarında olduğunu söyleyebilirim. Karma bir kullanımda bulundum aslında deneyimlediğim süre boyunca. İşte hem oyun hem video hem işte Twitch yayınları hem kamera anlamında vesaire. Gayet iyi bir performans sundu açıkçası.
Peki mesela iPhone kullanıyordun. Instagram'da tabii ki de paylaşım yapıyordun, geziyordun, dolanıyordun vesaire.
Evet.
Peki X5 Pro'ya geçtikten sonra sosyal medya kısmında hani fikrin değişti mi? Yani iyi anlamda veya kötü anlamda.
Ya iyi anlamda bir etkisi oldu. Şimdi ekran gövde oranı biraz daha arttığı için daha aslında daha çok şeyi görmeye başladım.
Daha çok hakim oluyorsun içeriklere, evet.
Evet. Ya kamera açısında zaten çok memnunum. 108 megapiksel ve hani 3 tane lens desteği işte.
Fotoğraf çektin mi X5?
Fotoğraf bayağı çektim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Sen ne kadar anlatırsan anlat. Bu benim için de geçerli. Her videoda söylüyorum. İşte 108 megapiksel kamera, işte ön kamera 16 megapiksel vesaire.
Hı hı.
Bunları biliyoruz ama deneyim nasıl? Yani senin çektiğin fotoğrafları bir ekrana getirelim. Bakalım neler çekmişsin. X3 Pro ile de sanırım kıyasladın.
Evet.
Onları da böyle yan yana koyarız. Bakalım Efe X5 Pro ile nasıl fotoğraflar çekti. Hızlıca bunları izliyoruz. Daha sonrasında oyun performans testi ve işlemciye değineceğiz.
Evet, bu testi de izledikten sonra Efe'ye işlemci sorusunu yöneltiyorum. Efe, bu telefonda hangi işlemci var?
Snapdragon 667G mi? Öyle bir şey olması lazım.
Hayır. Bak, G'yi tutturdun.
Hayır, pardon. Evet, 667 önceki yani X5'te mi vardı tam hatırlamıyorum onu.
Bir önceki modellerde 600'lü işlemciler kullanılmıştı. Bunda farklı. 778G var. Sonundaki G'den de anladığın gibi gaming bir altyapıyla geliyor ve şöyle söyleyeyim, ben X3 Pro ile oyun performans testini çekmiştim.
Evet, doğru. Hı hı.
İsterseniz oraya da bu videodan sonra gidebilirsiniz. Aralarında bir fark yok. Peki sen PUBG Mobile oynuyorum dedin.
Evet.
Kaç saat oynuyorsun abi PUBG Mobile?
Ya günde ortalama 2 saat falan oynuyorum açıkçası.
2 saat oynuyorsun. Zaten okuduğun için fazla vakit kalmıyordur diye düşünüyorum ama hafta sonu mesela daha fazla oynuyorsundur bence.
Evet.
Peki bir kasma donma, ne bileyim ısınma problemi, böyle bir şeyle karşılaştın mı?
Yok. Yaşamadım. Hayır, karşılaşmadım.
Peki PUBG Mobile'da kaç FPS ayarıyla oynuyorsun?
Ya ben biraz açıkçası telefonu kullanmaya başladığımdan beri bütün ayarlarını test ettim.
Hı hı.
İşte Ultra HD olsun, HDR olsun, işte biraz daha performans odaklı, daha ne kadar yüksek FPS alabileceğim vesaire anlamında test ettim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani açıkçası en yüksek ayarlara getirdiğimde bile herhangi bir kasma problemi yaşamadım.
Hı hı.
Gayet memnun kaldım.
En yüksek ayarlarda 45 FPS veriyor bu arada.
Evet.
Takipçilerimize onu söyleyelim. Akıcı aşırıya aldığınız zaman 60 FPS veriyor.
Hı hı.
Zaten o ayarlarda oynamak daha iyi. Wild Rift dedin. Wild Rift'te oynuyorsun.
Evet.
Onda bir kasma donma vesaire oldu mu?
Yok, onda da yaşamadım. Yani güzel optimize edilmiş aslında.
Bağlantı konusunda yani ne bileyim arama olur, Bluetooth olur, Wi-Fi olur.
Hı hı.
Bu tarz ağ erişimleri problemi yaşadın mı?
Yok, yaşamadım. Yani kulaklık kullanıyorum, işte saat kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bilgisayarıma bağlamam gerekti bir iki kez.
Hı hı. Hı hı.
Telefonla da uzun süreler konuşma fırsatım oldu.
Hı hı.
Açıkçası hiçbir sorun yaşamadım.
Evet, geldik videonun sonuna. Bu telefonun fiyatıyla da ilgili bir yorum yapalım. Yurt dışında satılan modeller, yani X5 Pro'nun yurt dışı fiyatı gerçekten çok uygun fiyatlı arkadaşlar. Ülkemizde de X3 Pro ile aynı fiyat. Kamera daha iyi, ekran daha iyi ve işlemci konusu üzmüyor. Gaming bir işlemci var, bilginiz olsun. Yani X5 Pro'yu alacağım diyorsanız ben gönlüm çok rahat bir şekilde sizlere alın diyorum. Biliyorsunuz Yeşil Robot'ta sizlere an be an olayları anlatıyorum ve benim de bir kullanıcı olduğumu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Efe, son bir yorumun var mı? Bir şey söylemek ister misin?
Yok.
Tamam, o zaman başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sizden dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bu seriye devam etmeyi düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.